Bir havuz düşünelim. Havuzun bir kısmı dolu olsun. Yukarıda da havuzu dolduran bir musluk var. Havuz bir taraftan dolarken bir taraftan da kaçaklar sebebiyle boşalıyor. Temsili olarak söyleyecek olursak mesela saniyede bir litre dolarken saniyede iki litre boşalıyor. Basit bir matematik hesabıyla aslında her saniye bir litre kaybediyor. Şimdi soruyorum, burada havuzu doldurmak için ne yapmalı? Acaba pek çok zahmete gidip yeni boru hattı çekmek mi doğrudur yoksa kaçakları önlemek mi? Elbette ne kadar su getirirseniz getirin kaçaklar büyüdükçe büyüyecektir. Öyleyse hiç şüphe yok, kaçakları önlemek kaçınılmaz bir mecburiyettir. Bu temsilden anlatmak istediğimiz şudur. Musluk, nafile ibadetleri veya ameli salihleri temsil eder. Havuz ise amel defterimizdir. Havuzun kaçakları ise haramlardır. Havuzdaki kaçakları yani haramları önleyen ise takvadır. Takva Allah'ın yasakladıklarından kaçmaktır. Ameli salih ise hayır kazanmaktır. Her zaman def-i şer celb-i nef'aya racihtir. Yani zararları def etmek, hayırları kazanmaktan üstündür. Eğer biz takva ile günahların önüne geçmezsek, günahlar zaten az olan salih amellerimizi de yok edecektir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir soru sordu. Dedi ki, müflis kimdir biliyor musunuz? Ashab, bize göre müflis parası ve malı olmayandır dediler. Bunun üzerine Hazreti Peygamber, ümmetimin müflisi kıyamet gününe namaz, oruç ve zekat görevleri yerine getirdiği halde ona buna sövmüş, iftira atmış, şunun bunun haksız yere malını yemiş, kanını dökmüş, onu bunu dövmüş olarak gelen kimsedir. Bu kişinin iyiliklerinin sevabından hak sahiplerine verilir, borcu ödenmeden sevabı biterse diğerlerinin günahları ona yüklenir, sonra da cehenneme atılır buyurdu.